Tire'ye bağlı Çayırlı Köyü'nde meydana gelen orman yangınında yaklaşık 25 dönüm makilik alan küle döndü.
Bir saat önce çıktı. Vallahi hayvan damının olduğu yerden çıkmış ama belli değil daha neyden çıktı, bir ona bakacağız bir. Şu anda durum ormanlar önlemi aldı.
Yangın bugün saat 14 sıralarında Çayırlı Köyü Karşıyaka mevkiinde başladı. Çıkış nedeni henüz belirlenemeyen yangın rüzgarın da etkisiyle bir anda büyüdü. Tire Orman İşletme Şefliği'ne bağlı ekipler yangına kısa sürede müdahale etti. Çevre ilçelerden istenen takviye ekiplerle yangına yerden müdahale edilirken havadan da helikopterler söndürme çalışmalarına katıldı. Uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alınan yangında yaklaşık 25 dönüm makilik alan tamamen küle döndü. Orman yangınları konusunda vatandaşı uyaran Tire Çiftçi Malları Koruma Başkanı Necati Öter, özellikle bu mevsimde çok dikkatli olunması gerektiğinin altını çizdi.
Yangını nereden çıktığı belli değil. Lakin havaların ısınmasıyla ağaçların ve ormanın yeraltı bitkilerin kuruması ateş almaya müsait. Bu sebeptendir ki cam gibi şeylerin ulu orta atılmaması, sigara gibi kullanılan insanların da daha dikkatli olması. Çünkü bu yanan ağaçlar bizim oksijen kaynağımız. Bunu bizler sahip çıkmazsak kim sahip çıkar? Özellikle bu rüzgarlı havalarda alır başını gider. Bu ağaçlar, bu alan, bitkilik alan kolay yetişmiyor. Binlerce hayvan çeşidi var. Bunları düşünmek lazım. Geçmiş olsun. Tire'mize geçmiş olsun. Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun.